Fatih Yılmaz ve Burçin Kara kardeşlerimizin nikah merasimlerine hepiniz hoş geldiniz. Programımız Kur'an tilaveti ve meal okumasıyla başlayacak. Ardından Mustafa İslamoğlu hocamızdan bir konuşma ve dua talebimiz olacak. Sonrasında takı merasimimiz, en son olarak da ikramımızla programımız sona erecek inşallah. Ben şimdi Nezir Eren kardeşimi Kur'an tilaveti için, Mehmet Akkaya kardeşimi de meal okuması için huzurlarınıza davet ediyorum. Biraz az şu biraz yüksek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlık! Sizi bir tek canlı varlıktan yaratan, ondan da eşini yaratan ve her ikisinden de birçok erkek ve kadın var eden Rabbinize karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Kendisi adına birbirinizden hak talebinde bulunduğunuz zata ve bu insanlık bağına karşı sorumluluk duyun. Kuşkusuz Allah üzerinizde daimi bir gözetleyicidir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sizi toprak türünden yaratması onun mucizevi işaretlerinden biridir. Sonra siz bir süreç içinde beşer olarak gelişip kişilik kazandınız.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Yine sizin için kendileriyle huzur bulasınız diye kendi türünüzden eşler yaratması, aranıza sevgi ve merhameti yerleştirmesi de onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bütün bunlarda düşünen bir topluluk için alınacak bir ders mutlaka vardır.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Yine gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bunda farklılığın değerini bilenler için mutlaka alınacak dersler vardır.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Yine geceleyin ve gündüzün uyuyabilmeniz ve onun lütfundan payına düşe, payınıza düşeni alabilmeniz de onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bunda varlığın sesine kulak veren herkesin alacağı bir ders mutlaka vardır.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Sizlere korkuyla ümidi bir arada yaşatmak için çakan şimşeği göstermesi de, gökten bir su indirip onunla ölü toprağa hayat vermesi de onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bunda akleden bir topluluk için alınacak bir ders mutlaka vardır. Şüphesiz Allah doğru söylemiştir.